SAMM Market'ten herkese merhaba, ben Çağan Çelik. En sık karşılaştığım sorulardan birisi de Raspberry Pi'm için hangi S D kartı tercih etmeliyim? İş sadece kartın kapasitesiyle de bitmiyor, hız ve uyumluluk gibi birçok faktör var. Bunları anlamanın en kolay yolu da kartın üzerindeki ibarelere bakmak. Yeni başlayanlar için bu semboller, yazılar, rakamlar biraz karışık gelebilir ki gelmemesi <laughs> garip olurdu. S D kartların üzeri bir standartlar keşmekeşi cümbüş olmuş durumda. Markalar birden çok standartla aynı şeyleri söyleyip duruyor. Bu videoda bunları açıklığa kavuşturmaya çalışacağım. İlk soruyla başlayalım. Hangi kapasite? Bugün sekiz gigabayt kart bulmak çok zor gerçekten. Çünkü S D kartlar ağırlıklı olarak mobil cihazlarda ve, e, kameralarda kullanılıyor. dört K çözünürlükte video ve yüksek megapikselli kameralar yaygınlaştığı için sekiz gigabayt gibi kapasiteler artık yetersiz kalıyor. Yani Raspberry Pi için artık on altı gigabaytı minimum sayabiliriz. Bu kapasite Raspberry Pi'ımızla atıyorum timelapse çekmek ya da güvenlik kamerası veya bir fotokapan yapmak istemiyorsanız gayet yeterli. Medya merkezi ve birçok robotik uygulaması için kullanabilirsiniz. Projeniz içinde kamera varsa ve arada bir fotoğraf veya video çekmeyi düşünüyorsanız otuz iki gigabayt alarak depolama alanının yeteceğinden emin olabilirsiniz. Class dört mü, altı mı, on mu almalıyım sorusuna gelirsek Class on tabii ki. Raspberry Pi modellerinin Class on altı ile kullanılması önerilmiyor. Zaten artık piyasada Class on altında bir kart bulmanız imkansız. Bu standart eski S D kartların hız sınıflandırmasında kullanılıyordu. Prosedür gereği hala kartların üzerinde Class on yazıyorlar ama emin olun bugün bulabileceğiniz en yavaş kart bile çok rahatlıkla Class on gereksinimlerini karşılıyor. Dikkat ettiyseniz güncel kartların üzerinde bir de V otuz, altmış, doksan yazar. Bu spesifikasyon kartların minimum yazma hızına işaret ediyor ve kartları video kaydı amaçlı kullanmak isteyenler için düşünülmüş. Raspberry Pi ile kullanımda bunu dikkate almıyoruz. Ve gelelim en önemli soruya. A bir ve A iki sembolleri ne demek? Bu semboller kapasiteden sonra en çok dikkat etmemiz gereken kısım çünkü rastgele yazma hızını temsil ediyor. Rastgele yazma ve okuma I O P S değerleriyle ölçülüyor. A bir kartlar minimum bin beş yüz I O P S okuma ve beş yüz I O P S yazma işlemini garantilerken A iki kartlarda bu rakam sırasıyla dört bin ve iki bine çıkıyor. Rastgele okuma yazma kartlardan uygulama çalıştırdığınızda gerçekten büyük fark yaratıyor. Bu standart aslında kartını akıllı telefonuna takıp uygulamalarını buraya yükleyip çalıştırmak isteyenler için düşünülmüş olsa da bizim Raspberry Pi'de kullanımımız için de oldukça faydalı. İşletim sisteminin ve uygulamaların açılma ve kapanma hızlarını en çok etkileyen unsur bu diyebilirim. O sebeple imkanınız varsa A iki yoksa A bir kartları tercih etmeniz yararınız olacaktır. U bir ve U üç standartları ne işe yarıyor? Açılımı Ultra High Speed yani U H S olan bu standardın iki versiyonu var. Class U bir ve Class U üç. Bunlar yine minimum yazma hızını sembolize ediyor. U bir on megabayt saniye iken U üç otuz megabayt saniye anlamına geliyor. Alacağınız kartın U üç olmasını öneririm. Ve son olarak kartların üzerinde Roma rakamıyla bir, iki ve üç görüyoruz. Bunlar ne demek derseniz bunlar U H S'nin bus speed yani veri yolu hızını temsil ediyor.
U H S iki ve üç kartların arkasında daha fazla pin görürsünüz. Bunun sebebi sundukları çok yüksek veri transfer hızlarıdır. U H S iki kartlar yüz elli altı megabayt saniyeye kadar çıkabilirken U H S üç üç yüz on iki megabayt saniyeyi görebiliyor. Bu standart Raspberry Pi'lerde pek bir fark yaratmayacaktır. Çünkü zaten Raspberry Pi'nin S D kart kontrolcüsünün maksimum okuma yazma hızı otuz kırk megabayt civarında. Aşırı hızlı bir kart alıp paranızı boşuna boşuna sokağa atmayın. Evet arkadaşlar, işte her şey bu kadardı. Özetle dikkat etmeniz gereken üç standart var. Minimum on altı gigabayt kapasite, A sembolünün yanında bir ve iki ile temsil edilen rastgele yazma ve okuma hızları ve U sembolünün yanında bir ve üç ile temsil edilen minimum yazma hızı. Umarım Raspberry Pi beş dahili depolamayla ve hatta daha iyisi N V M E Express S S D'leri takabileceğimiz bir M iki yuva ile gelir ve böylece performansta büyük bir darboğaza sebep olan bu durumun önüne geçilir. Evet, bir başka rehber videosunda sonuna geldik arkadaşlar. Ben Çağan Çelik. Eğer video hoşunuza gittiyse ve faydalı bulduysanız beğenmeyi ve SAMM Market'e abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.